K eleman R olmak üzere y eşittir fx eşittir artı eksi k fonksiyonunun grafiği. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin pozitif ya da negatif yönde O Y ekseninde k birim ötelemesi de bulunur arkadaşlar. Bakın birinci şekle dikkat edin. Birden başlamış fonksiyonumuz y eşittir fonksiyonumuz artan bir fonksiyon. Fx artı iki dersek y ekseninde iki birim yukarı öteleme demektir. birden iki eklerseniz üç olacak. Bakın fonksiyonumuzun yeni grafiği bu olacak. Peki fx eksi üç olursa birden üç çıkartın eksi iki olacağı için eksi ikiden geçecek, yine artan fonksiyon. Farkı, farkındaysanız fonksiyonun yönü doğrultusu değişmedi, sadece yeri değişti. Çünkü öteleme hareketinin sonucu arkadaşlar bu idi. Bir ilk uygulama yapalım, daha iyi kavrayacağız. Y eşittir fx eşittir gençler x kare eksi dört x artı üç olmak üzere y eşittir fx artı üç fonksiyonun grafiğini çizelim. Şimdi arkadaşlar burada aslında x kare eksi dört x artı üç fonksiyonun grafiğini çizip, yani koordinat düzlemi üzerinde öteleme hareketi yapabiliriz. En kısa yöntem bu. Yani şöyle x ekseni, y ekseni nasıl çiziyorduk hatırlarsanız x kare eksi dört x artı üçte üçten geçecek. Y, x'i sıfır yapan değer y eşittir üç olduğu için y'yi sıfır yapan değer ise gençler x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır. Orada x eksi üç x eksi bir eşittir sıfır olacak. Buradan bir üç gelecek. Bir de bir gelecek gençler. Yani bire üçten geçecek. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şöyle bire üçten geçecek şu şekilde. Bunu bir çizelim grafiğimizi. Gençler kırmızı kalemle. Böyle gelecek. bire üçten geçecek. Minimum olacak. Bakın tepe noktasını bile yapmadım. Gerek görmedim. Peki. Bu fonksiyonumuzun f'i kendisi yani. üç birim öteleyin diyor bunu arkadaşlar. üç birim ötelediğimiz zaman fonksiyonumuz ne yapacak? Bu fonksiyonumuz aslında şöyle mavi kalemle yapalım. Artık bu yalan olacak. Gençler artık bu çünkü niye? Bu fonksiyonun istemiyor çünkü. üç birim ötelediğin zamankini soruyor. O da arkadaşlar şu şekilde bir fonksiyon haline gelecek. Onu da bir çizelim. Tepe noktası burada neydi? Tepe noktası gençler ikiye iki kere iki dört yedi sekiz eksi bir. Yani ikiye eksi bir burası. üç birim ötelediğin zaman ikiye gelecek. Yani şurada bir yerde olacak tepe noktamız. O da şöyle yapalım. Gelecek buradan. Buradan minimum olacak. Buradan devam edecek gençler.
Artık fonksiyonumuz bu arkadaşlar. Fx artı üç fonksiyonumuz ne olmuş oldu? Buraya gelmiş oldu. Burası da artık değişmiş oldu. Tepe noktamızın koordinatını siyah kalemle yapalım. Belirgin olsun. Arkadaşlar iki birimden ikiye eksi bir diye yine iki olacak fakat bu defa ikiye iki noktasına gelmiş olacak. Peki bir uygulada yan tarafa yapalım. Daha iyi kavrayalım işi. Bir grafik verilmiş arkadaşlar bize. Şöyle. Mavi kalemle yapalım. Buradan gelmişim. Geçmişiz arkadaşlar. Buradan da şu şekilde devam etmişiz şöyle. Siyah kalemle de diğer kısımlarını halledelim. Şuradan. Bir de sol tarafa doğru gelmişler. Burası x ekseni gençler. Burası da y ekseni. Burası da orijin. Eksi iki, iki, üç. Burası da iki birim. Burası da arkadaşlar üç birim olarak verilmiş. F fonksiyonu. Yanda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fonksiyonun peki buna göre gençler buna göre y eşittir f x eksi iki fonksiyonunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar yeni bir şekil üzerinde de çizebilirsiniz ama ben onu gerek görmüyorum. Bakın direkt olarak burada çizebiliriz yani. Yeşil kalemi aldım elime. Bakın fx eksi iki diyor ya. Bu şu anlamı ifade etmez mi? Fonksiyonu iki birim aşağı öteleyin demektir. Bir nokta baz aldım bakın. İki noktası buraya gelecek gençler. Bu kadar. Yani artık yeni grafiğimiz şu şekilde olacak. Gençler biraz kalın yapacağım bunu. Göz, gözüksün diye. Bakın artık böyle bir fonksiyon. Bak buradan geldi. Değil mi? Şuradan da böyle gelecek. Yine buradan da arkadaşlar şöyle gidecek. Bunu da renkli kalemle yapalım. Düzeltelim şunları. Şöyle mavi kalemle. Buraya gelecek gençler. Bakın yine artık fonksiyonumuz ne olmuş oldu burada? Ona renkli kalemle yazıyorum. F x eksi iki fonksiyonu. Çünkü ne yapmış olduk burada arkadaşlar? Sadece y'de yani ordinatta arkadaşlar iki birim aşağı öteledik. Bütün değerleri ötelediğim zaman bütün noktalar bakın bu noktada aslında buraya gelmiş oluyor. iki birim öteledik. Bu arkadaşımız buraya gelmiş oluyor. Bu arkadaşımız buraya gelmiş oluyor. Bu arkadaşımız da yine aynı şekilde buraya gelmiş oldu arkadaşlar.
Fonksiyonlarının grafiklerini çizelim. Gençler y eşittir fx eşittir x kare olmak üzere diyor. Y eşittir fx eşittir x kare parabolünü artık biliyorsunuz. Önce onu bir çizelim burada. X ekseni ve y ekseni. Y eşittir x kare parabolü arkadaşlar orijinden geçen ve sıfıra sıfır tepe noktasına sahip olan şu paraboldür. Doğru mudur? Doğrudur hocam dediğinizi duyuyorum burada. Bravo gençler. Peki bakın ne diyor? Fx eksi dört parabolü. Arkadaşlar hiç fonksiyonu çizmenize yazmanıza gerek yok. Direkt olarak çizebilirsiniz. Yeşil kalemle yapacağım. Bu neyin anlamı ifade ediyor? dört birim aşağı öteleyin. Normalde orijinde iken tepe noktası dört birim aşağı öteliyorum arkadaşlar. Yani şuradan bir yerden geçiyor diyelim. Bakın dört. Tepe noktası artık sıfıra eksi dört olacak. Parabolümüz bu. Arkadaşlar şöyle gelecek. Gidecek. Bu f x eksi dört parabolü veya fonksiyonun grafiği. Fx artı iki fonksiyonu ise arkadaşlar iki birim yukarı öteleyeceğiz. Yani iki birim taşıyacağız. iki de burada bir yerde diyelim. Bakın iki diyelim buraya. Fonksiyonumuz buradan bu şekilde gelecek ve bu şekilde gidecek arkadaşlar. Bu da neymiş? F x artı iki fonksiyonu olarak çizilebilir. Burada orijin diyebilirsiniz arkadaşlar. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx artı iki fonksiyonun grafiğini çizelim. Arkadaşlar grafiği biraz büyükçe çizeceğim. Hani daha iyi anlatayım diye müsaade ederseniz. Şöyle bir fonksiyonumuz var. Burası x ekseni, burası da y ekseni olarak verilmiş. Mavi kalemle çizelim şunları. Bakın buradan gelecek. dörtten gelmiş. Bu şekilde gidecek. Yine dörtten. Bunu şöyle yapalım. Oklu, oklu yapalım. Şöyle bir fonksiyon. Normalde bu fonksiyonun adı f fonksiyonu. Burası da orijin. Şimdi arkadaşlar iki birim yukarı ötelediğiniz zaman şu nokta, yani bu noktayı iki birim yukarı ötelemiş olacaksınız. O da şurada bir yerde diyelim. Bakın. Aynı zamanda bu noktayı da bakın baz alıyorum. Yani şuraya iki, iki birim öteleyeceğim. Buraya gelecek. Artık yeni grafiğimiz gençler yeşil kalemle yapacağım. Buradan gelecek. Buradan bakın hiç bozmuyorum. Buraya geçecek. Buradan da yine oklu yapacağım. Buraya gidecek. Bakın fonksiyonumuzu artık çizmiş olduk. Bu fonksiyonun adı neymiş artık arkadaşlar? Fx artı iki fonksiyonu. Şimdi değerleri de yapalım arkadaşlar. Çünkü değerlerin de hani ne olduğunu görmemize fayda var. Buradan buraya denk geldi. Buraya, buraya. Yine aynı mantıkta arkadaşlar buradan buraya geldi. Buraya ve buraya. Tabi bunları nokta nokta yapacağım fark ederseniz. Şöyle.
Şimdi verilenleri yazalım. Bakın başlangıçta burası eksi iki idi. Eksi iki iken gençler burası artı iki idi. Burası eksi dörttü. Artık yeni fonksiyonumuz eksi ikiye geldi. Peki burası artı dörttü. Artı altıya geldi arkadaşlar. Fonksiyonumuzun grafiği de bu şekilde çıkar. Buna göre gx fonksiyonunun en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar y eşittir fx eşittir x eksi dördün karesi artı üç fonksiyonunun grafiğinin y ekseni boyunca on üç birim aşağı ötelenmesiyle gx fonksiyonunun grafiği elde ediliyor. O zaman gx fonksiyonunu yazalım. Gx eşitmiş. Neymiş demek ki arkadaşlar? Fx eksi on üç. Çünkü on üç birim aşağı diyor. O zaman yazıyorum gx eşittir. Fx fonksiyonunu yerine yazdığınız zaman arkadaşlar x eksi dördün karesi artı üç eksi on üç ise buradan gx fonksiyonunu ne yapmış olursun artık? X eksi dördün parantez karesi eksi on. Arkadaşlar burada şu şekilde yazmamıza fayda var. Hani rahat görelim diye x eksi dört kare eksi on olacağı için ya burada r'miz dört, k'mız da eksi on. Aslında fonksiyonumuz veya da parabolümüzün grafiği aslında şu. Tepe noktasının koordinatları dörde eksi on. A'sı pozitif olduğu için arkadaşlar aslında bulduk sonuncu cevabını da olmak üzere gençler. Bakın gx fonksiyonumuz şu şekilde. Kollar yukarı doğru. Gx fonksiyonu. Ne bulmuş olduk? Şurada tepe noktasında yapalım. Tepe noktası dört virgül eksi on olduğu için gx fonksiyonunun alabileceği renkli kalemle yaz Nevzat. En küçük değer k eşittir eksi on olarak bulunur. Buna göre gx eşittir fx artı üç ve hx eşittir fx eksi beş fonksiyonlarının grafiklerini çizelim. Arkadaşlar burada mümkün olduğu için tepe noktasının koordinatını bulmakta fayda var. Nedir tepe noktası? Bakalım önce yazalım. Fx eşittir a çarpı x artı bir çarpı x eksi üç olarak yazılabilir. Burada a noktası, onu mavi kaleme yazacağım. A sıfıra eksi üç denklemi sağlar. Yani eksi üç eşittir a çarpı eksi üçten a eşittir bir olarak bulduk. Bunu bir çerçeve için alalım gençler. Bakın neyi bulmuş oldunuz? A katsayısını bulmuş oldunuz. Peki. O zaman yazıyorum, diyorum ki fx fonksiyonumuz demek ki a bir olduğuna göre direkt açalım onu. X kare eksi iki x eksi üç. Arkadaşlar fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Bunu da şöyle çerçeveleyelim.
Peki. Tepe noktasının koordinatları nelerdir burada? Tepe noktası R virgül K idi. Tepe noktası eşittir. Eksi b bölü iki a'dan bire eksi dört. Peki gençler, şimdi grafikleri çiziyorum. Bakın. Önce birinci grafiği çizeceğim şuraya. Şu boşluğa. X ekseni ve Y ekseni. Burası orijin kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın. Tepe noktamız bire eksi dörtmüş. Normal şartlarda bire eksi dört. Şurada bir nokta diyelim. Eksi dörde bir de burada. Bunu siyah kalemle göstereceğim, çizeceğim ki daha şık dursun. Şöyle. O zaman yazıyorum. Bakın bire eksi dört. Normalde tepe noktamız burası idi başlangıçta. Şimdi ne diyor bize? Fx artı üç fonksiyonu. O zaman üç birim eklersek arkadaşlar tepe noktasına üç birim yukarı gidecek. Yani arkadaşlar bire tepe noktamız bire yine sabit olacak. X sabit değişir. üç ekleyin eksi bir olacak. Yani bire eksi bir gelecek. Şurada bir yerde olacak gençler tepe noktamız. Artık yeni tepe noktamız burası olmak üzere grafiğini çizebiliriz. Renkli kalem çizelim. Gençler. Fonksiyonumuz nereden geçecek? üç birim eklediği zaman sıfırdan geçecek. Şöyle. Gelecek buradan. Buradan minimum olacak. Buradan yukarı çıkacak. Bakın birinci grafiği çizdik. Yani bu grafiğin adı neymiş? F x artı üç. Tepe noktasını çizmeden de görebilirdiniz ama hani şekil, şıklar üzerinden ben bu şekilde çizerek daha rahat görmenizi sağladım arkadaşlar. Demek ki artık yeni tepe noktamız burası. Peki diğerini çizelim. Diğerini de şuraya çizelim. Yine koordinat düzlemi çiziyorum. X ekseni gençler yine ve Y ekseni. Arkadaşlar bire eksi dörttü. Hatırlarsanız bire eksi dört. Onu şuraya yapalım. Tepe noktası. bire eksi dört noktası yine bir değişmeyecek. Aşağı çünkü öteleme var. Eksi beş eklediğiniz zaman eksi dörde eksi dokuz olacak. Bu kadar. Yani artık yeni tepe noktamız bire arkadaşlar eksi dokuz şurada bir yere diyelim. Oraya sığdıramayacağım ama olsun. Yine de şöyle yapsam siz anlarsınız. Yani bire eksi dokuz noktası olduğunu gördünüz. Siyah kalemiyle noktamızı işaretleyelim. Buradan gelecek arkadaşlar şöyle. Burada demek ki noktamızın adını bulmuş olduk gençler. Artık yeni tepe noktamız burası gençler. Peki burası da bir. Yeşil kaleme çizelim yine gençler. Gelecek buradan. Bakın buradan gelecek. Burada minimum olacak. Buradan devam edecek gençler. Buradaki nokta da belli ama işte onlara e, yapmıyorum şimdilik. Burası neymiş demek ki? Fx eksi beş doğrusunun grafiği de bu olarak. Bunlar da orijin olarak yazılabilir.